Herkese merhaba. Bugün Nespresso'da kireç çözme işlemini yapacağız. Ben de S seksen beş modeli var. Kireç için şimdi tuşlara basalım, göstereyim hemen. Şuradaki descaling işareti yanıyor, yanıp sönüyor. Turuncu renkte yanar söner. Bu yandığında kireç temizleme işlemini yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer bunu yapmazsak zaten makine kendini kilitliyor, yani kullanamıyoruz. Ee, hemen Nespresso'nun sitesinden şöyle göstereyim. Nespresso'nun descaling kiti var. Kireç çözme kiti diye geçiyor. Ee, benim aldığımda, yani bugün aldım ben, üç yüz elli lira gibi bir fiyatı vardı. Ee, bu üründe kargo çıkmıyor zaten. Direkt adresinize geliyor. Hemen açalım. Sıvı formda bir kit bu arada. Şöyle göstereyim. Şimdi işlemi nasıl yapacağımıza geçelim. Ee, bir tane kit yeterli oluyor bu arada, tek kullanımlık. Ee, öncelikle makinenin haznesinin boş olması gerekiyor. Şunu şöyle yaparak en son kalan hazneyi, en son kalan kapsülü içine düşürmeniz gerekiyor. Ben temizlediğim için şu an yok. Sonra bunu kaldırıp bu hazneyi de boşaltmanız gerekiyor. Bunun da boş olması gerekiyor. Ee, bu arada sürekli bir su çıkışı olacağı için şöyle bir kap kullanacağım ben. Hani bir litrelik bir kap olması gerekiyor. Ben de cam yoktu, o yüzden bunu kullanacağım. Cam olsa aslında ne çıktığını da görürdünüz ama en son göstermeye çalışacağım yine gözüktüğü kadar. Ee, daha sonra bunu indiriyorum. Bu ürün işimize yaramayacak şu an, bu kısmını kaldırabilirsiniz. Ee, hazneleri boşalttıktan sonra su doldurma işlemini yapıyoruz. Hazneyi çıkarıyoruz. Ee, bu arada ben normalde içme suyu kullandım makinede hep. Yani daha doğrusu hazır su kullandım. Hani hazır su kullanmama rağmen yaklaşık bir on kutu kadar falan kahve içtik yani biz bundan. Ya, o da yaklaşık yüz kapsül falan yapar. Ee, yüz kapsül sonra işaret yanmaya başladı. Yani yüz ya da yüz on falandır maksimum, öyle söyleyeyim. Ee, yarım litre su koymamız gerekiyor içine. Bu bardağım benim beş yüz milim. Şöyle dolduralım. Yarım litre suyumuzu koyduktan sonra e, içine şu kiti döküyoruz. Daha sonrasında kapağını kapatıyoruz. Yerine takıyoruz. E, telefonu yerinden çıkardım tuşları görebilmeniz için. E, gördüğünüz gibi turuncu yanıp sönüyor. E, daha sonrasında Lungo ve Ristretto, umarım doğru söylüyorumdur. Bu tuşlara üç saniye basılı tutuyoruz. Gördüğünüz gibi bu ikisi aynı anda yanıp sönmeye başlayacak. Sonra daha sonrasında tekrar aynı işlemi yapıyoruz. üç saniye.
Kireç çözme işlemimiz başladı. Yani bunu mutlaka takmanız lazım bu arada. Buradan da e, kireç çıkışı olacak. Kireç çözme kitinin çıkışı olacak. Bir de kahve süzdürdüğü kısımdan çıkışı olacak. Ara ara durup çalışmaya devam ediyor bu arada. Müdahale etmenize gerek yok. Evet, yaklaşık bir on beş yirmi dakika işlemimiz sürdü. Şöyle içindeki sıvı, arkaya koyduğumuz sıvı daha doğrusu hazneye aktı. Bunu direkt lavaboya dökelim. Yani elimizi falan sokmayalım. Çünkü içinde laktik asit var. Herhangi bir temas halinde cilt tahrişine neden olabilir. Dikkatli olmak gerekiyor. Bu arada işlem tamamlandığında şöyle ikisi bir anda aynı anda yanıp sönecek. Ee, bu arada turuncu yanmasının sebebi daha durulama modunun olması. Önce bir e, bu hazneyi boşaltıp şöyle şunu da çıkaralım. Şöyle gördüğünüz gibi içindeki sıvı bitti. Bu hazneyi de yıkıyoruz. İçme suyuyla doldurup tekrar takacağız. İçme suyuyla tekrardan dolduruyoruz. Bu arada normalde bir kere durulama yapmanız yeterli. Ama ben ne olur ne olmaz diyerekten iki kere yaptırıyorum. Zaten durulama kireç çözme kadar uzun süren bir işlem değil. Yaklaşık beş dakika falan sürüyor durulama. Şurası gözüküyor galiba. Yine aynı şekilde aparatları geri taktım. Yine aynı şekilde çıkış olacak zaten. Yine Lungo ve Ristretto tuşuna aynı anda basılı tutuyoruz. Ee, bu arada yanlış söylemişim. Şimdi videoyu kontrol ettiğimde fark ettim. Durulama işlemini ikinci defa yapıyorum derken e, sadece Lungo'ya basıp e, içindeki kala, e, tekrar doldurduğum suyun boşalmasını bekliyorum. Yani su bitene kadar Lungo'ya basıyorum sürekli, yani öyle söyleyeyim. E, çünkü aynı anda dediğim gibi ikisine basılı tutarsanız eğer işlem yine aynı şekilde kireç çözme işlemi gibi uzun süreceği için yani o kadar beklemeye gerek yok. Zaten kireç çözme işlemi tamamlandı. Bu benim yaptığım ekstra bir işlem. Yapmanıza kesinlikle gerek yok yani bunu. Sadece bir tavsiye, yani yapabilirsiniz, yapabilirsiniz. E, Lungo'ya basıp içindeki son kalan suyu da boşaltıp ondan sonra kullanıma hazır makine.
Bunu da yani ayrıca bir anlatmak istedim. Yanlış anlaşılmasın. Ee, şöyle göstereyim. İçindeki su bitti. Durulama işlemi bitti. Şunu da gösterelim. Şöyle gözüküyor galiba. Aynen, dibindeki tortular gözüküyor. Gördüğünüz gibi yani bu durulama işlemini mutlaka ama mutlaka yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi ürünün formunda laktik asit var. Mutlaka dikkat edin. Sağlık açısından çok önemli. Ha, bu arada uyarı ışığımız söndü. Turuncu bir ışığımız vardı burada. Kireç çözmeye dair. Kireç çözüldüğü için şu an o ışık kapandı. Makine kullanıma hazır. Yani şöyle kullanıma hazır derken yine bütün parçalarını, şunları, şunları, yani şu parçayı, ben her yerini daha doğrusu temizliyorum baştan sona. Bütün parçalarını temizledikten sonra kullanabilirsiniz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma e, abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.